Ne zaman nefes aldığımı hissetsem, hep o şarkı çalardı. Hiç durmadan defalarca, bıkarcasına. Sana kurduğum hayaller bitmesin isterdim. Tam da adını haykıracakken, hevesi kursağında kalan düşüncelerimden uyanırdım. İsmini bilmediklerim elimi kolumu bağlardı. Aşkım idam sehpasına konulurdu. Bir çare sonunu beklerdi sana olan aşkım. Onun yerine milyonlarca kez ben ölürdüm. Etrafımda ise cellatların bana hediye ettiği sonbahar vardı. Düşlerim kabusa dönmüştü. Artık ne sen vardın ne de sen. Anladım ki artık bundan sonra her şey sonbahardı. Birileri hesap sorardı, cevabını bildikleri sorularla. Çöle dönmüş benliğimi yakmaya çalışırlardı. Sanki hiçbir şey bilmiyorlarmış gibi. Oysa sonbahar yapraklarını dökerken günleri tutamazdım ki. Çünkü güller yoktu. Ne de içimi ısıtan güneş vardı artık. Sadece düşlerim döşürdü, bende olmayanlar. Aslında gözlerim soğuktan yaşlanırdı. Yalnızlık ağladığımı sanırdı övünerek. Yanımda yeşile karışan mavi ışıklar vardı. Ellerim titrese dahi ufka uzanırdı. Ah bir de onlar olmasaydı. Sanki hiç kimsenin bilmediği bir diyardaydım. Sonra bir güvercin kanat çırpardı, irkilirdim. Yüreğime vururdu bu sonbaharın rüzgarları. Ölüler dirilirdi sessizliğinden utanarak. Tekrar yaşamak istercesine. Uyanırdı çığlıklar. Sanki ağaçlar hayata küserdi. Sarı yapraklar dökülürdü gözyaşlarımın yerine. Fark ederdim, hep bir şeyler beklenirdi. Kimsenin üzerine konuşmadığı bir şeyler vardı ortada. Hep bir şeyler beklenirdi. Bekleyen ve bekleten, cümlemin bitmemesinin tek sebebiydi. Kimsenin ağzından çıkmayan kelimelere kilitlenmişti zaman. Anahtarın kimde olduğu da o kadar önemli değildi. Küçücük bir çiğ tanesini sevebilseydiler eğer, ortada kilitlenmiş kapılar da olmazdı ki. Oysa ki ansızın zilleri çalınırdı kapılarımın. Ardına kadar açılırdım. Kapıya bakardım, kimsecikler yoktu.
Fakat ne kadar kaçsan da kokun eli verirdi seni. Kulaklarımda çınlayan, merdivenlerden inen ayak sesleri, sokak lambalarının ışıklarında giden gölgelere dönüşürdü. Camlarıma yansırdı gidişlerin. Soğuğu üşüten kırmızı şalın parlardı eskilerden kalma bir ahenkle.